Sen ne yapıyorsun Veer?
Ne yani, karımla konuşmaya çalışmak kabahat mi?
Ben senin karın değilim. Aramızda hiçbir bağ yok.
Lütfen böyle konuşma Ichcha. Ben seni çok seviyorum.
Veer'in annesi hakkımda ne düşünecek?
Ichcha, aramızda olanlardan ötürü böyle konuşuyorsun biliyorum. Beni ve ailemi düşünüyorsun. Peki ama ya sen? Sen ne düşünüyorsun?
Ben bir şey istemiyorum Veer. Ben bundan sonra senin için arkadaşım. Hepsi bu kadar, tamam mı? Sen de benim için öylesin. Bu bir hevesti ve gelip geçti.
Bırakmak mı? Bu bir heves değil ki Ichcha.
<laughs> Yanılıyorsun, bu gerçek aşk.
Lütfen Veer. Buraya annen tören için çağırdı diye geldim. Lütfen burada olay çıkarma.
Seninle konuşamıyoruz bile. Seni seviyorum Ichcha.
Veer, buraya dua töreni için geldim. Bunu aklından sakın çıkarma. Annen bana güveniyor, bu yüzden arayıp gelmemi istedi. Onu üzmemi mi tercih ederdin? Benden bunu yapmamamı mı beklerdin?
Çok üzgünüm Ichcha. Ben bana ne oluyor bilemiyorum, inan anlayamıyorum. Neyse, ben de sana mutluluklar diliyorum. Ben senin her zaman mutlu olmanı istiyorum.
Teşekkür ederim. Benim nasıl mutlu olacağımı sen de biliyorsun. Anla lütfen. Bu şekilde yaşamaya daha fazla devam edemem.
Vanş'tan Ichcha ve Veer hakkındaki gerçekleri ne kadar saklayabilirim? Tanrım, sen bana yol göster. Vanş?
Efendim anne?
Evladım, sen kimi arıyorsun?
Kardeşime bakıyordum.
Kardeşin odasına gitti. Ama birazdan döner. Gel hadi. Gel biz içeri gidelim. Herkes bizi bekliyor.
Gidelim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।